Ukrayna halen tüm maliyetleri karşılamanın çok altında kalan düzenlenmiş doğalgaz fiyatlarını yeniden gözden geçirmeli. Bu gibi mali destekler müsrif bir tüketime yol açıyor. Uluslararası Enerji Ajansı iki bin otuz yılı projeksiyonunun en öne çıkan noktalarından birisi de bu cümleler oldu. Ajansın Genel Müdürü Maria Van Der Hoeven fiyatların değişmesi gerektiğinin altını çiziyor.
I think at this moment the price of gas does not reflect the full cost of gas.
"Bence şu an gaz fiyatları gazın tüm maliyetlerini karşılamıyor. Bu yüzden farklı bir fiyat benimsemek ve yoksul insanların hak ettiği payı da aldığını gözetmek durumdasınız.
So you need to have a different price, and at the same time you have to see to it that your poor people are getting their right share.
Bu demek oluyor ki sübvanse etmek istiyorsanız bunu yoksul insanları gözeterek yapmalısınız."
So that means if you want to subsidize it, do it in such a way that it's targeted to the poor people.
We are preparing the program for monetization of uh, the subsidies, and I'm sure that we shall also find the way in order to support poor people, as Missus Van der Hoeven mentioned, and uh, people who are ready to pay, they will pay equal and uh, market prices.
Sübvansiyonların piyasaya sürülmesi için programlar ayarlıyoruz ancak aynı zamanda Sayın Van Der Hoeven'in dediği gibi yoksul kesimi de destekleyici bir yol arıyoruz. Ödeyebilecek insanlar da adil ve pazar fiyatlarında bir ödeme yapacaklar. Ajans kaynaklarına göre Ukrayna kamu şirketi Naftogaz'la birlikte piyasadaki devlet monopolünü kırmalı, sektörü canlandırmak için yabancı sermayeyi kendine çekmeli ve ülke çapındaki doğal şist gaz alanlarını kullanıma açmalı.